Üf, gelsenize ya. Ulan altmış saattir yürüyoruz, bir dur be. Beyler biz buraya geldik de buradan ayı falan çıkmaz değil mi? Beyler merak etmeyin, benim silahım var. Gelirse işini hallederim. Sen mi halledeceksin? He. Oğlum sen okul okudun mu? Oğlum ben üç yıl silah eğitim okulunda okudum. Yahu iyi. Ya saçmalamayın, hadi gidelim. Öf, beyler gerçekten burayı mı seçtiniz? Niye beğenemedim mi? Oğlum ya burada ayı falan çıkarsa? Ya ne ayıymış arkadaş. Ne getirdiniz beyler? Ben çiğ köfte ayran getirdim. Çiğ köfte ayran getirdin. He. Oğlum biz bunları yersek ne olur biliyor musun? Ne olur? Nereye sıçacağız pardon? Elimin avucuna. Oğlum saçmalama. Gidip ormanlık bir yerlere yap. Oğlum kokar ya. O zaman sen de sıçma. Otur ya. Ah beyler biz böyle yedik de benim karnım ağrıyor. Yavaş yavaş. Az kalsın çubuğu da kemiriyordun. Beyler benim karnım gurulduyor ya. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun lan? Bu şuralara bir yerlere sepeceğim. Karnı ağrıyor. Çişin geldi. He. Oğlum saçmalama ya. E saçmalamıyorum. E o zaman git bir yerlere yap. Oğlum adam bir helal olsun der. Oğlum askerliğe mi gidiyorsun? İki dakikalık yol işte. E tamam hadi gidiyorum, hadi görüşürüz. Güle güle. Oğlum ben buraya geldim de inşallah yılan falan çıkmaz. Lan.
Tanzen.
Ich will nicht.
Komm, trinken.
Ich will nicht.
Dur lan ben de dans edeyim.
Ich will nicht.
Komm, trinken.
Ich will nicht.
Oğlum ne oluyor lan burada? Oğlum ne oluyor ya? Sanki düğünde de halay çekiyor. Beyler şey merak etmeyin. E, her şey kontrolüm altında. Oğlum kurtla dans ederek mi kurtuldun? He.